Veysel Şahin, Mayor of Türkeli.
Dinner and then we'll have look around Türkeli.
And as an embassy, we were really very much promoting and supporting our municipalities in this European Union project on Green Future.
Özellikle Büyükelçilik olarak biz de kendi ülkemizdeki belediyelere de bu projenin Yeşil Gelecek için Şehir Eşleştirme Projesi'nin imkanlarını oldukça geniş bir şekilde tanıtmış olduk.
And they were quite successful.
Ve belediyelerimiz de bu aşamada başarılı oldular bu projenin içerisinde.
We have three town twinning projects with the Lithuanian participation.
Yaklaşık 26 projede 3 tane Litvanya'dan eşleşme var.
And it's great that one of them is with Türkeli, with this region.
Ve bir tanesinin bu bölgeden olması ve Türkeli Belediyesi ile birlikte olması da gerçekten mutluluk verici.
And we had an opportunity to be in Sinop, to see the city and to see your capital of the province.
Sizin Sinop'tan geliyoruz ve bölgenin de merkezi olarak orayı görmek de bizim için çok keyifliydi.
To got a bit understanding how province is living, what is the economic interest of the province.
Özellikle ilin ekonomik gelirleri nelerdir, ilin önemi nedir onu gördük Sinop merkezde.
And now to see two partners together, actually two project partners together in Türkeli.
Şimdi Türkeli'de iki proje ortağını bir arada görüyoruz. Bu da güzel bir şey.
Aslında şey ne kadar iyi olursa olsun da merkez bundan sonra burası olacak. Yani proje muhalif olarak, değil mi?
Now you see Sinop center, but Türkeli will be the promising capital of the region.
İnşallah.
Yani Türkiye'nin bu tarafı aslında Litvanya'ya da daha yakın çünkü çok yeşil ve biz de çok beğeniyoruz bunu.
Labai smagu bendrauti su jumis dėl to, kad jūs jau buvot Lietuvoj ir aplankėte mūsų kraštą, jūs žinote apie mus.
It was very good to see you because we already met in Lithuania and had a very good time talking about our municipalities, visiting institutions that are leaders in our regions of implementing green measures.
Yani özellikle kendi belediyemizdeki ziyaretinizde de gördünüz. Sonrasında bizler de konuştuk ve belediyelerimizin, bölgelerimizin ve siyasi liderlerimizin özellikle yeşil gelecek için çalışmaları da mutluluk verici.
O yıllarda ayrı yerlere yerleşke olarak yerleşmişler. Tabi burada da entegre olmadan, yakın, birbirlerine yakın olmadığı için entegre olması kolay olmuş.
It's The history, the cosmopolitan history of Türkeli dates back majorly onto the Russian War in 93, where the Georgians and some of the Abazians and some of the Cherkess people migrated to this area.
Osmanlı İmparatorluğu zamanında buranın bir yerleşkesinde, yani köyünde Yarn olarak ismi geçip daha sonra işte Ayancık ilçesi, sonra Sinop'a bağlı 1957'ye kadar 57'ye kadar oraya bağlı olup 57'de ilçe olmuş burası.
Daha önce ismi neymiş başkanım?
Yarna.
Yarna.
Yani
Back in Ottoman time, this place used to be called Yarna. It was a small one of the small village that was basically in the hinterland of Ayancık district. But in 1957, it became an independent municipality.
En batısında hem sahil şeridi hem mavi ile yeşilin birleştiği hem orman, yayla ve mağara turizminin kültürünün oldu. Ender, hatta biz tabiri caizse Batı Karadeniz'in incisi tabirle tabir ettiğimiz ilçemiz.
Now we call this place also within our own a pearl of the Black Sea, Western Black Sea, because we are in the western part of the Western Black Sea. Actually, we have very nice forests and then the mountain villages and also caves that should be open for the tourism, and some of them are. So in our minds, this is the pearl of the Western Black Sea coast.